Motosiklet istasyonlarından hepinize selamlar güzel dostlar. Yanımda yeni NMAX 125 var. Bu sene güzel değişiklikler var. Yeni bir yüz var. Gelin detaylara hızlıca bakalım. Her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım güzel dostlar. NMAX'in tasarımı değişe değişe artık yeni bir yüze sahip hale geldi arkadaşlar. Burada bu şekilde gördüğünüz farkları var ve orta tarafta da mercekleri yerleştirilmiş durumdalar. Bunu fotoğrafları çıktıktan sonra sevenler oldu ama sevenler olduğu kadar da sevmeyenlerin de olduğunu söyleyebilirim. Bana sorarsanız gerçekten de yenilikçi, daha agresif durduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim güzel dostlar. Şöyle makinenin arkasına doğru geldiğimiz zaman arkadaşlar yine burada da güzel bir tasarım olduğunu, yeni bir yüz olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta ben şöyle söyleyeyim, bu arka taraftaki tasarımı ben gerçekten sevdim. Bak sinyaller buraya yerleştirilmiş durumda. Şöyle sinyali de verdiğimiz zaman, hatta dörtlü flaşörümüzü yaktığımız zaman sinyallerin bu şekilde gözüktüğünü de söyleyebiliriz. Ve bu ikiye ayrılmış aslında aydınlatma da trafikte çok önemli çünkü fark edilebilirliği ciddi oranda arttırıyor güzel dostlar. Bu sene NMAX 125'teki en büyük değişim güzel dostlar, artık NMAX'in de Techmax versiyonu var. Bu görmüş olduğunuz Techmax versiyonu. Bir de burada normal versiyonu var. Peki bu Techmax'le bu normal versiyonun arasındaki farklar neler diye sorarsanız hemen ilk önce Techmax'ten başlamak istiyorum. Arkadaşlar artık burada da ikiye ayrılmış bir ekranla karşılaşıyoruz. Aynı X-Max, Tech Max'lerde olduğu gibi. Ve burada Garmin navigasyonla yol tarifi, yol yönlendirmeleri alabiliyoruz güzel dostlar. Artık modern kaygılara buranın cevap verdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Benim bildiğiniz gibi renkli ekran fetişim var. Hani bu ekranın burada olması beni mutlu etti. Bu ekranı şuradan arkadaşlar işte Vehicle Info dedi. Kontrol edebiliyorsunuz. Nasılmış? Ben de şimdi şuradan geri çıkıyor. Şöyle geldiğin zaman bak şöyle bir ekranı var. İşte detayları şuradan girebiliyorsun. Kontrol edebiliyorsun. Telefonu bağladığın zaman navigasyonu kullanabiliyorsun. Ve buraya geldiğimiz zaman da güzel dostlar, burada yine dörtlü flaşörümüzü görüyoruz. Makineyi buradan uyandırıp kapatabiliyoruz. Bu arada malzeme kalitesi gerçekten de güzel yani. Buralar bayağı güzel arkadaşlar. Az sonra diğerine de bakacağım ama buraların bu malzeme kalitesi falan bayağı hoş. Şurada bir güç çıkışımız var. Burası açık bir şekilde geliyor. Burada bir güç çıkışımız var. Hani bir şeyleri şarj edecekseniz burada açık bir şekilde bırakmanız gerekecek. Bir de şurada abi yine şöyle kapalı bir alanımız var. Bu kapalı alana da bir telefonu falan koyabilirsin. Bakalım benim telefon sığacak mı oraya? Büyük bir telefonum var. iPhone'un en büyük versiyonu. Ha, sığıyor, okey. Süper. Buraya da telefonu bu şekilde koyabiliyorsunuz güzel dostlar. Hani oraya da bir tam telefonu, büyük bir telefonu alması güzel oldu. Ayrıca bu Techmax serisinde de Gördüğünüz gibi selede güzel motifler var. Zaten bu X-Max'ten de alışılagelmiş bir alışkanlıktı. Sele falan daha güzel oluyor. X-Max'te şu ön tarafta da böyle nubuğa çalan şeyler vardı. Onun da burada olmasını beklerdim ama burada şu anda yok. Bakalım selenin altını açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Yani bu fuarda da şu sele altı açamama olayı çok enteresan. Bu arkadaşlar dediğim gibi Techmax versiyonu. Bu Techmax versiyonunda sele ve ekranın farklılık olarak geldiğini söyleyebilirim. Buraya doğru geldiğimiz zaman da bu da Techmax'in arkadaşlar düz versiyonu. Buraya geldiğimiz zaman az önce göstermişim seledeki farklılıkları. Burada selede böyle bir dikişti, motifti falan filan gibi şeyler yok. Ve buraya geldiği zaman da ekranda da renkli bir ekranla gelmediğini, normal bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. İkiye ayrılmış olması bence ekran fantezisi olan dostlarım, kardeşlerim ve benim gibi insanlar için faydalı olmuş. Buraya geldiğim zaman bak bu da ne? Techmax'te burada ikiye ayrılmış bir ekran var. Buraya geldiğin zaman düz NMAX'te ikiye ayrılmış bir ekran yok. Burada düz bir sele varken buraya geldiğin zaman böyle dikişli, tripli bir seleyle birlikte geldiğini görüyorsun güzel dostum. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde Türkiye'de ciddi bir kitlesi olan NMAX 125'i sizler için mercek altına aldım. Bu videoyu size eicma 2024'te Milan'dan çekiyorum güzel dostlar. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Türkiye'ye geldiği zaman da denemek, test etmek için, belki lansmanına gidersek inşallah denemek, test etmek için de heyecanla bekliyorum. Bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.